Değerli arkadaşlar, cümlenin ögelerine geldik. Ögeler konusunu iki başlık altında işlemiş olacağız. İlk başlığımız temel ögeler. İkinci başlığımız ise yardımcı ögeler olacaktır arkadaşlar. İkinci başlık yardımcı ögeler olacaktır. Şöyle hatırlatmakta fayda vardır. Arkadaşlar, ilk önce temel ögeleri işleyeceğiz. Daha sonra yardımcı ögelere geçeceğiz. Temel ögeler dediğimiz şey yüklem ve özne olacaktır. Yüklem ve özne olacaktır. Yardımcı ögeler ise nesne, yer tamlayıcısı yani diğer adıyla dolayı tümleç, zarf tümleci ve onun alt başlığı olan edat tümleci olacaktır. Değerli arkadaşlar, şunu söylemekte fayda var. Özne ve yüklem yani temel öge olmadan cümle kurulamaz. Yardımcı ögeler ise biliyorsunuz nesne, dolayı tümleç, zarf tümleci, edat tümleci. Bunlar olmadan da cümle kurulabilir. Kısacası temel ögeler olmazsa olmaz, yardımcı ögeler olmasa da olur diyeceğiz. İlk önce yüklemden başlayacağız. Yüklem adı üzerine yüklemek. O yargının kendisidir ve bütün ögelerin sorusu yükleme sorulur. Yüklem bunların sorularını kendine yükler deyip başlayalım. Yüklem birinci madde şu arkadaşlar. Yüklemsiz cümle olmaz. Yüklem olmak zorundadır. Yani yargıyı vermek zorundayız. Şöyle, herkeste anlamsız bir korku, bir telaş vardı. Vardı yüklem. Yüklem var. O yüzden bu bir cümle değeri taşıyan ifadedir. Fakat diğer ifademizde yüklem söylenmemiş. Yüklem olmadığı için buna biz cümle diyemeyiz. Bu eksiltilidir arkadaşlar. Bu eksiltilidir. Yani yüklem ve yargı diğer adıyla olmazsa olmaz. İkinci uyarı, yüklem sözcük halinde olabildiği gibi cümle halinde de olabilir ve söz grubu şeklinde olabilir. Arkadaşlar, önce sözcük ve cümleyi işleyelim. Bakınız, dünyada taşınacak bir kuru başımız var. Var tek sözcük, yüklem tek bir sözcükten oluştu. Kırmızı ve yeşil çiçekleri olan bir etekti. Burada bir sıfat tamlaması kurduk. Sıfat tamlaması cümle halindedir. Cümleyi ne yaptık? Yüklem halinde olduğunu söyledik. Arkadaşlar, sözcük halindedir, cümle halindedir dedik. Bazen de söz grubu şeklinde olacaktır diyelim ve burası önemli arkadaşlar. Söz grubun adı önemli. Söz gruplarının hangisi olduğunu soracaktır. Öncelikle ne demiştik? Tek sözcük olabilir arkadaşlar. Tamam. Şimdi süre gelmek söz grubu şeklindedir. Birleşik fiildir. Söz grubu şeklindedir. Birleşik fiildir. Sonra meteorolojinin gözlem aracıymış. Söz grubudur, sıfat tamlamasıdır.
Yaşamış bir insandır. Söz grubudur. Sıfat tamlamasıdır. Geleceğimiz içindir. Söz grubudur. Edat grubudur diyeceğiz arkadaşlar. Yani söz grubunu sorar. Özellikle adını ister arkadaşlar. Birleşik fiildir, isim tamlamasıdır, sıfat tamlamasıdır, edat grubudur. Daha fazla olabilir. Ben size birden fazlasını verdim. Tabii ki soru şekli daha da çoğaltılabilir. Arkadaşlar bir uyarımız var. Uyarı şu. Yüklem sonda olmak zorunda değildir. Yüklem ortada da olur, başta da olur. Bunun bir kaidesi yoktur ya da bir zorunluluğu yoktur. Yüklem sonda olacak diye bir şey yok. Bakınız. Cümle başta verilmiştir. Yani sonda olmak zorunda değildir. Değerli arkadaşlar, temel ögelerden ikincisi özne. Öznenin sorularını yükleme soracağız ama hangilerini? Ne ve kim sorularını soracağız. Kimi daha çok insanlara, ne ise insan dışı varlıklara soracağız. Önce ne yapıyoruz? Yüklemi buluyoruz. Tamam, bulduk yüklemi. Bakın tekrar yüklemimizi bulduk. Peki yüklemde ne yapmamız lazım? Özne gitmemiz lazım. Yer vermiş olan kim? Yer vermiş olan kim? Şair. Nasıl sorduk? Yükleme dedik ki kim? Yer vermiş olan kim? Ne yaptık? Şair diye cevap aldık. Şair bir öznedir. Seninle bir yağmur başlıyor. İplik iplik. Başlıyor yüklem. Şunları şöyle Y'de yazalım. Yüklem bunlar. Başlayan ne? Başlayan yağmurdur arkadaşlar. Yağmur burada özne oldu. Bu temel bilgiden sonra biraz detaylandırma yapalım. Sevgili arkadaşlar, öznenin alt başlıkları, alt çeşitleri olacaktır. Gerçek özne, sözde özne, örtülü özne ve meçhul özne vardır. ÖSYM burada açıkçası gerçek ve sözde özneyi önemser ya da sever diyelim. Örnek. Yine ne yapıyoruz? Yükleme gideceğiz. Yükleme geldik. Sonra ne yapıyoruz? Özneye diyeceğiz ki ne, kim sorularını soracağız ve bulacağız. Boyamış olan kim? Boyamış olan kim? Boyacı. Boyacı ne oldu? Özne. Tamam. Tekrar soruyoruz. Duvarlar güzelce boyanmış. Boyanmış olan ne? Soru sorduk. Ne dedik? Fark etmez. İstediğimizi soruyoruz. Ne sorusuna cevap verdiği için duvarlar özneye. Şimdi arkadaşlar bunun gerçek mi sözde olduğunu nasıl anlayacağız? Bunun için şöyle diyeceğiz. Gerçek özne için örneğin boyacı boyama işini yapacaktır. İşi yapan belli ise o gerçek öznedir. Boyama işini kim yaptı? Boyacı. Boyacı ne oldu? Gerçek özne oldu. Boyama işini boyacı yaptı. <clears throat> Devam edelim. Duvarlar güzelce boyanmış. Duvarlar neden sözde özne? Şöyle ki evet sorularımıza cevap verdi. Fakat boyanma işini duvarlar mı yaptı? Hayır.
Bizim öznemiz işi yapmadı. Yani duvarlar boyamayı yapmadı. İşi yapan belli ise ne diyoruz? Gerçek özne. İşi yapan belli değilse sözde özne diyeceğiz arkadaşlar. İkisi arasındaki farkı öğrenmiş olduk. İkisi arasındaki fark bu. Şimdi arkadaşlar diğer öznelere, diğer özne çeşitlerine bakalım. Örneğin duvarlar boyacı tarafından güzelce boyanmış. Yine nereye gidiyoruz? Yükleme. Tamam, geldik. Boyanmış olan ne? Duvarlar. Tamam. Şimdi ne oldu? Ne kim sorusuna cevap verdik. Sözde öznemizi bulduk. Şimdi sevgili arkadaşlar soru şu. Evet, ben ne kim sorusunu sorarak özne buldum. Fakat yüklemde işi yapan belli olduğu halde o arkadaş ne kime cevap vermeyecek. Tekrar söylüyoruz. Bakın, boyanma işini kim yaptı? Boyacı tarafından. Boyacı işi yaptı mı? Evet. Peki boyacı tarafından ifadesine ne kim sorusu sorarak gittik mi? Hayır. Ne kim sorarak işi yapanı bulamadık. İşte ne kim sorup da bulamıyorsan ama işi yapanı budur diyorsan o örtülü öznedir. Üzerindeki örtü ne kim soru sormamıza izin vermiyor. Defalarca tekrar etmiş oldum arkadaşlarım. Örtülü özne ne kime cevap vermez ama yüklemdeki işi yapar. Bazı yayınlarda örtülü özne zarf tümleci şeklinde karşınıza gelir. Adam diyor ki özne varsa, pardon sözlü özne varsa örtülü özne diye bir şey yok. Onun adı zarf tümlecidir. Yani örtülü özne bazı kaynaklarda zarf tümleci şeklinde karşımıza gelecektir. Söylemekte fayda vardır. Öznenin son çeşidi meçhul özne. Şimdi biz diyoruz ya, temel ögeler, yüklem ve özne, bunlar olmadan cümle kurulamaz. Sevgili arkadaşlar, bunun bir istisnası var. O da şu. Gidilmez yüklem. Sevgili arkadaşlar, yüklemi bulduk ama öznesi yoktur. Bu cümlenin öznesi yok. Yani ne kim sorarak bir özne bulamayız. Özne olmayan cümlelere meçhul özne diyeceğiz. Çok detaylıdır. Bir o kadar da gereksizdir ama yine de vermekte fayda gördüm. Karşınıza çok geleceğini düşünmüyoruz. Şu gizli özne muhabbeti nedir arkadaşlar? Boyamış yüklem. Boyayan kim? Boyacının kendisi. Şimdi ne yaptık? Onu biz ekledik. Cümlenin kendisi duvarları güzelce boyamış. Cümle budur. Ama özneyi biz ekledik. Özneyi biz eklediysek o gizlidir. Bizim eklediğimiz özneye gizli özne diyeceğiz arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlar, gizli özne biz ekledik dedik. O yüzden bizi bağlar, veren kişiyi bağlamaz. Yani bu adam cümleyi şöyle vermiş. Duvarları güzelce boyamış. Cümleyi böyle vermiş. Adam dese ki size buradaki ögelerin sıralaması nedir?
Ya da burada kaç öge vardır? Yani sayısını sorarsa ne yapacağız? Gizli özneyi dahil edeceğiz mi? Hayır arkadaşlar, lütfen dikkat. Dahil edemeyiz, dahil edemeyiz, dahil edemeyiz. Şöyle ki örnek bir cümle. Bu havada İzmir'e gidemeyiz. Bakın şimdi üstteki cümleyi de yapabiliriz. Alttaki cümle zaten vermişiz. Gidemeyiz yüklem. Bu bir. Gidemeyen kim? Biz. Şöyle bir duralım. Nereye? İzmir'e. Ne zaman? Bu havada 3. Sevgili arkadaşlar, verilen cümlenin kendisi kaç ögelidir? 3. Biz ne yaptık? Gizli özne ekledik. Gizli özne eklediysek bu bizi bağlar. Yani verilen cümlenin kendisinde yoktu. Biz ekledik. Gizli özne biz eklediğimiz için öge sıralamasına ve öge sayısına dahil edilemez. Ya da şöyle söyleyecek. Bu ögelerin sıralaması zarf tümleci, dolaylı tümleç, yüklem diyeceksiniz. Kesinlikle gizli özneden bahsetmeyin. Ne sıralamaya ne sayıya dahil etmeyin arkadaşlarım. Böylelikle temel ögeleri bitirmiş olduk.